Demek arkadaşlar, ben bu sabah arkadaşlar. Bilmediğim map ismi neymiş? Bir şey bir şey bir şey bir şey. 5 kişiydik, son saniyede 6. kişi girdi. Ben saniye resetlenir diye düşünmüştüm. Resetlenmedi işte, son saniyede girdiği için hemen şuradan hop hop helal hop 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 diamond al helal kaç. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi hemen şu tarafa doğru koşalım. Orada bizim kaskımız varmış zaten, sıkıntı yok. Koşalım şöyle. Koş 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 koş. Şurada chest var mı? Yok. Hemen chest tamam. Arkamıza adam gelmiyor. Kısa sürsün mü sürmesin mi? Ya bence sürsün ya, kısa sürsün. Sonuçta video burada sulu mu su ol ya neyse bilmiyorum bu map'i, o yüzden tekne tutacağım yanımda. Ama pek su yok gibi gözüküyor. Yani büyük su bunlar vardır da. Tamam koş. <coughs> Şurası şöyle al al tamam. Giy şunu. Tamam, koşalım şu tarafa doğru. Armorumuz iyi, bir tane iron chestplate bulursak çok güzel olacak. Olta tamam. Ben şöyle koş. Çok güzel itemlar çıktı. Hemen şöyle itemlarımızı da giyelim. Armorlar, item bir şey fark etmiyor. Neyse hemen koşalım şu tarafa doğru. Full sete yakınız. Kılıcımız biraz daha iyi olsa belki daha iyi olabilir. Neyse tamam, sustum. Nasıl bir cümleydi o ya? Kılıcımız birazcık daha iyi olsa belki daha iyi olabilir. Şöyle zıpla. Koş abi. Koş tamam hadi. Aa, Flint hemen şöyle bir şöyle tamam, 4 kişi kaldık. 3 dakika sürdü oyun. Belki ya 2 el yapabilir miyim diye düşünüyorum ya şu anda. Yok ya, gerek yok. Çünkü daha ikinci eli çıkartmakla uğraşacağım. Bir de o var. Şöyle 3 yay al. Tamam, bu kadar.
3 kişi kaldık. Çok güzel. Burada bir kılıç var. Burada bir item var. Aa, chest plate. Evet, full iron setiz çok güzel. Tier 1 var mı ya? Yok herhalde. Neyse bir çıkıp taş kılıç aramaya başlayalım da. 60 saniyede. Oyunda kazanırsam çok çok güzel olur. O yüzden şöyle koş. Aç chest'i. Yedek olta aa, tamam. Tabi bunu atabilirsin çünkü bu şu anda işimize yarayacak değil. Crafting yok, bir şey yok. Koş koş koş. Koş koş koş, zıpla zıpla zıpla. Aç sesi. Gel. Neyse abi şu al şöyle hemen. <sighs> Bakalım kaç kişi bakayım. Tamam. Tip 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 tip. The Link Knight. Team. Tap please. Tip tip tip. Tamam go. Abi. Abi bu ne? Abi bu ne lan? Ne vuruyorsun oğlum? Bu ne? Bu ne oldu? Abi bu nasıl bir şey ya? Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yani ne olduğunu anlamadım. Bir dakika, bug'da kaldım zaten. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada kendime yeni bir bitirme duvarı düşündüm. Şöyle hemen şuraya geçip. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve bay bay.